Emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti Van 8. Olağan İl Kongresi'nde konuştu.
Kürt, Zaza, Alevi, Sünni ayrımı yapmadan tüm Türkiye'yi bir bütün olarak kucaklayacağız. Etnik ayrımcılığa, taassuba, dil, kültür, köken, yaşam tarzı ayrımcılığına prim vermeyecek, milletimizin kamplaştırılmasına fırsat tanımayacağız. Şunu lütfen aklınızdan çıkarmayınız. Milletimizin yegane umudu olarak uzun ince bir yoldayız. Şu ana kadar yaptıklarımız elbette önemlidir. Ancak yeterli değildir. Biz günü kurtarmaya değil, geleceğe odaklanıyoruz. Biz çeyrek asırlık, yarım asırlık projeksiyonlarla hareket ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan muhalefet partilerini işaret ederek kabahati, eksiği, hatayı başkasında, özellikle de millette arayan bir anlayışa sahip olmadıklarını vurguladı.
Çok değerli yol arkadaşlarım, şunu tüm kalbimle bugün bir kez daha ifade etmek isterim. Biz muhalefet partileri gibi kabahati, eksiği, hatayı başkasında, özellikle de millette arayan bir anlayışa sahip değiliz. Rakamları eğip bükmek, tabiri caizse 40 dereden su getirerek çeşitli analizler üretmek bize ve AK Parti'ye asla yakışmaz. Bizim hedefimiz partimizin oy oranını %50'nin altına düşürmemektir. Bizim hedefimiz 81 vilayetimizin tamamında, 922 ilçemizin her birinde seçimlerde ipi göğüslemektir. Bunun için kongrelerimize yalnızca vitrin değişimi olarak bakmıyoruz. Her kongremizi aynı zamanda bir bayrak yarışı, bir nöbet değişimi, enerji ve heyecan yükleme vesilesi olarak da görüyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan terörsüz Türkiye hedefine bir kez daha dikkat çekti. Terörsüz Türkiye hedefimizi biz öyle veya böyle ama mutlaka gerçekleştireceğiz ifadelerini kullandı.
Terörsüz Türkiye hedefimizi biz öyle veya böyle ama mutlaka gerçekleştireceğiz. Temennimiz bunun sükunet ve suhuletle halledilmesidir. Ama burada farklı hesaplar peşinde koşulursa biz zaten teröre karşı zaten verdiğimiz mücadeleyi çok daha kararlı bir şekilde devam ettiririz.
AK Parti milletimize, bayrağımıza, vatanımıza, devletimize olan sevdamızın adıdır.